Fakirlik testi. Eğer dörtten fazla parmak indirirsen fakirsin. Hadi başlayalım. Daha önce bir şey almak için indirim beklediysen bir parmağını indir. Eğer bir restorana menüdeki fiyatlara bakıp girdiysen bir parmağını indir. Daha önce paran olmadığı için tok olduğunu söylediysen bir parmağını indir. Eğer taksiye binmek yerine yürümeyi tercih ediyorsan bir parmağını indir. Daha önce paylaş ve WhatsApp'a tıkladığında çıkan ilk kişiyle paranı birleştirip yemek aldıysan bir parmağını indir. Eğer yıllar önce alınmış eski kıyafetleri giyiyorsan bir parmağını indir. Eğer telefonun bazı uygulamalarda zorlanıyorsa bir parmağını indir. Eğer haftalık harçlığın hiçbir şeye yetmiyorsa bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdiğini yoruma yaz ve günlük duş alıyorsan.